Şimdi ben birkaç tane içerik oluşturdum. Takım girdim. Ee, atıyorum bir tanesinin işte web adresi, rengi, şehri falan diye. Şimdi buna bir görünüm ayarlayalım. Bunları tablo şeklinde gösterelim. Bu Drupal'in e, Views diye bir modülü var. Çok kullanılan modüllerden birisi. Onu kullanacağım ben tablo olarak göstermek için. Buradan indiriyoruz işte zip, tar ne kullanıyorsanız ona göre indirip şimdi e, bir modül eklemeyi, hem modül eklemeyi görmüş olacağız hem de Views'i görmüş olacağız. Gene hmm, eğer şey kullanıyorsak, Linux kullanıyorsak e, buradan girmemiz gerekiyor. Windows'ta böyle bir şey yok. Gidip kendiniz yapabiliyorsunuz. Şimdi indirdiğim e, şeyi buraya gelip koyacağım. Nereye koyacağım? W W'nin altında, testin altında, Sites'ın altında. Şimdi burada bir modül var ama bu modüller çekirdek modüller. O hani sıfırda gelen şeyler. Sites'ın içinde, onun içindeki modüle ekleyeceğim. Şu anda hiçbir modülüm yok. Buraya geliyorum. Ee, Home'un altında indirilenlerde Views diye bir şey olması lazım. Heh, şu. Bunu buradan alıyorum. Buraya koyuyorum. Aslında öyle yapmama gerek yok. Neyse. Çıkarıyorum. Bu kadar. Bunu sileyim. Uğraştırmasın. Unutuyoruz sonra. Şimdi tekrar ee, şeye gidelim. Web sayfasına. Modüllere gidiyorum. Şimdi çekirdeği kapatayım. Views gördüğünüz gibi geldi. Şimdi burada bu güzel oldu. <coughs> Bunu görmemiz. Diyor ki Views'i yüklemen için C-Tools diye bir e, modülü de yüklemen gerekiyor. Biz hemen onu e, Google'da arayalım. C-Tools Drupal. Daha önceden hani indirmiş olduğum için şey çıktı. Hemen gelelim burada indirelim C-Tools'u da. Az önce yaptığım işlemlerin aynısını C-Tools için de yapayım. Gördüğünüz gibi burada bunu alıyorum, buraya koyuyorum. Ya gerek yoktu, yine aynı şeyi yaptım. Neyse. Çıkarıyorum, koyuyorum. Bunu sileyim artık. Tekrar web sayfasına gelelim. Pardon. Modül. Yeniliyorum burayı. Çekirdeği kapatalım. Gördüğünüz gibi C-Tools da geldi. Bu sefer Views'te artık işaret şey çıktı. Views ve Views e, User Interface de lazım olacak bize. Onu da koyuyorum. Ve save diyorum. Şimdi bana diyecek ki e, C-Tools'u da şey yapman gerekiyor. Kaydetmen gerekiyor. Kabul ediyor musun? Tamam, ben onu da kabul ediyorum. Ve bu iki modülü kuruyor. Artık bu iki modülüm kurulmuş oldu.
Şimdi e, views ne işe yarıyor? Listelemeye yarıyor. <coughs> List, e, girmiş olduğum takımları e, listeleyeceğim. Bir tablo şeklinde göstereceğim. Şimdi bir modülün nasıl eklendiğini öğrenmiş olduk. Şimdi de Views'i e, nasıl kullanacağımızı görelim. Bütün takımları şuna benzer, buradaki yapıya benzer bir şekilde e, tablolayacağım. Şimdi gene Structure'a gidiyorum. Eskiden hatırlarsanız burada Views yoktu. Şimdi Views geldi. Views'e gidiyorum. Gerçekten de Drupal'in hani en çok kullanılan e, özelliklerinden birisi, modüllerinden birisi. Yeni bir tane ekliyorum. Adı ne olsun? Adı takımlar diyelim. Bütün takımları göstereceğiz. Ee, bir tane sayfa, tam sayfa oluştursun, zaten sayfa oluşturacağız. <coughs> İçerik tipi futbol takımları olacak sadece. Use Pager diyoruz. Bir sayfada kaç tane gözüksün? on tane gözüksün. Tamam diyelim. Continue ve edit diyelim. İstersek onu bir blok da yapabilirdik ama bloklara daha çalışmadığımız için onu ileride yaparız. Şimdi şurası takımlar olmuş. Hemen bunu bir değiştirelim. İ diyelim buraya. Takımlar. Slash takımlar dediğimiz zaman bu sayfaya gidecek. Şimdi gördüğünüz gibi bakın nasıl görüneceğini burada bize bir şey yapıyor. Preview yapıyor. Bir ön gösterim yapıyor. Ben bunu <coughs> şey yapayım. Table yapayım. Table daha güzel olur bunun için. Diğer seçenekleri de kullanabiliyoruz. Bu table'ın işte gruplama özelliği, şu özelliği, bu özelliği, işte sortable bilmem ne falan. Onlar gene hani yeri geldikçe bakarız. Şimdi daha basit şeylerden gidelim. Görmüş olduğunuz gibi geldi ama tabii sadece isimleri geldi yani bu takımların. Ee, neden? Çünkü sadece alanlarda content title diyor. Title neydi? Hatırlarsanız takımın adıydı. Ben buraya bir şey daha ekleyeyim. Neyi ekleyeyim? Bir kere şuraya e, takım mı demiştik ona? Heh. Neyini ekleyelim? Web, web adresini sallayın. Şehrini ekleyelim. Renklerini ekleyelim. Kuruluş tarihini ekleyelim. Hadi web adresini de ekleyelim. Madem her şeyini ekledik. Kaydediyorum. Bunların için tek tek bana soracak hani label'ları ne olsun? Aynen olsun. <coughs> Normalde ne kullanıyorsak burada da bunlar olsun. Şimdi gelelim tablomu yaptığımda gördüğünüz gibi hani daha e, anlaşılır bir şey oldu. Şimdi bunu kaydedelim. <coughs> View page dediğim zaman gördüğünüz gibi işte localhost test e, q eşittir takımlar dediğim zaman, şuna gerek yok sanırım. Hemen silip bakayım. Evet. Gördüğünüz gibi şeyler geldi. Bakın burada bir hatayı hemen görmüş olduk. Ankara Gücü'nde mesela kuruluş tarihini yanlışlıkla web adresini yazmışız. Hemen buradan Ankara Gücü'ne bastığımız zaman oraya gidebiliyoruz. Bunu edit edelim. Bakın gerçekten de kuruluş tarihine web adresini koymuşuz. Düzenle diyorum. Ve buraya ee, bin dokuz yüz on muydu? Tam hatırlamıyorum şeyini. on diyelim. Yapalım. Şimdi tekrar view page dediğimde görmüş olduğunuz gibi buraya geldi. Yine bunu tabii C S S ile biz oynayacağız. Bu sayfaya mesela buraya home dediğimiz gibi buraya bir takımlar diye bir link koyup direkt ona bastığımızda takımlara gitmesini falan sağlayacağız. Ee, devam edeceğiz bununla ilgili.